Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben bugün Kıbrıs'ta bulunan Kapalı Maraş'ı gezmeye geldim. Ee, ben bugün bir de burada Meryem, ünlü YouTuber Meryem Can'la karşılaştım. İlk önce size buraları bir gezdireyim. Daha sonra da e, Meryem Can'la videomu size gösteririm. Şimdi ilk önce ben buradan başlamak istiyorum. Aa, burada banka varmış. Şöyle. Oo, oradaki ev ne kadar da büyük. İnanılmaz. Şurada da var. Çok güzel. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, gezimize devam ediyoruz. Bakın ne kadar da güzel yerler var. İçinde eşyalar da var. Burası herhalde ayakkabıcı, ayakkabıcı gibi bir şeydi. Sanki ona benziyor. Ev gibi. Bakın şurada da var. Çok güzel. Arkadaşlar burada da um, bookstore, yani kitapçı varmış. Aa, bakın orada kitap rafları var. Ne kadar da güzel. Aa. Evet arkadaşlar bakın. Bu da fotoğrafçıydı sanırım. Evet. Fotoğrafçı. Çok güzel yapılar var değil mi? Böyle ev büyük şu. Evet arkadaşlar, yine güzel bir yapıyla karşınızdayım. Şu bina sandığım kadarıyla e, sanat okulu, tiyatro okulu gibi bir şeydi. Hocam. Evet arkadaşlar, o zamanın e, mini büfesi, yani burada gazete, dergi, plaj malzemeleri ve içecekler satılıyordu. Mini büfe çok güzel.
Evet arkadaşlar, şurada çay bahçesi var. Çok güzel değil mi? Kocaman. Bakın. Şöyle. Evet arkadaşlar, çok susadım. Bildiğiniz kadarıyla Kıbrıs çok sıcak bir ülke. Şimdi su almaya gidiyoruz. Şöyle şurada mini bir havuz var. Çok güzel ama yüzülmüyor. Süs havuzu. Şöyle. Şurada bir tane araba var. Şöyle burada da yine bir büfe var. Şurada da ev var. Çok güzel. Şöyle şuradan alacağız. Evet arkadaşlar, burası çay bahçesiydi. Şöyle bir de şurada demirler, yani ıı, Maraş'ta por, por, Portakal Festivali'nde onları süslüyorlardı. Şöyle yunuslar var ya, onlarla. Ve suyu şuradan alacağız. Evet arkadaşlar, gezimize devam ediyoruz. Suyumu aldım. Bar. Bar gibi bir şey var. Aa, bar yazısı var şurada. Anlaşılan bu bardı. Orada da şöyle şeyler var. Ee, birkaç eşya var. Bakın şurada da. Bir mini büfe de burada arkadaşlar. Şöyle yine aynısı. Aa bakın burası çok kalabalık. Turlar. Turlar geldi geziye. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çünkü birazdan hip hop dersim başlayacak, kursum başlayacak.
Bay bay.
Tamam.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben bugün Meryem Can, Meryem Can'la birlikteyim.
Merhaba. Mira ile burada Kıbrıs'ta karşılaştık.
Evet, çok mutluyum onunla karşılaştığım için.
Ay ben de çok mutluyum. Çok tatlısın. Ne demek, rica ederim tatlım. Gel sarılalım. Oh. Oh. Görüşürüz Mira'nın takipçileri.
Bay bay.